Kâfire kâfir demek. Sual: Cübbeli Ahmet Hoca, Hristiyanlar ve Yahudiler cennete girecek diyenler, vallahi de billahi de tallahi de kafirdir diyor. Böyle demesi dinimize uygun mudur? Cevap: Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde ehli kitap olan Yahudi ve Hristiyanların cehennemlik olduğu pek açık yazılıdır. Bu ayet-i kerimelere inanmayan elbette kafir olur. Bir ayet-i kerime meali şöyledir. Ayetlerimizi yalanlayanlar kafirdir. Ebedi cehennemde kalırlar. Bekara suresi 39. ayeti. Cübbeli Hoca dese de demese de böyle inananlar kafirdir. Hristiyanların çoğu müşriktir. Müşrikler zaten kafirdir. Ehli kitap olanları da kafirdir. Bir ayeti kerime meali şöyledir. Elbette ehli kitaptan Yahudi ve Hristiyan olsun, müşriklerden olsun bütün kafirler cehennem ateşindedir. Orada ebedi kalırlar. Onlar mahlukların en kötüsüdür. Beyyine suresi 6. ayeti. Bir hadis-i şerif meali de şöyledir. Beni duyup da bana inanmayan Yahudi ve Hristiyanlar muhakkak cehenneme girecektir. Yine din kitaplarında bildiriliyor ki Hristiyanlar ehli kitaptır, ehli kitabın hepsi de kafirdir. Dinde zaruri olan şeylerden birine inanmayan kafir olur. Bunun kafir olduğunda ve cehennemde sonsuz azap çekeceğinde şüphe eden de kafir olur. Bunun kafir olacağı Bezzaziye, Dürrül Muhtar, Kadı İyad'ın Şifa, İmam-ı Nevevi'nin Radva ve İmam-ı Hacer-i Mekki'nin El-Alam kitaplarında açıkça bildirilmiştir. Bir Hristiyanı, bir Yahudi'yi ve dini İslam'dan ayrılanlardan birini kafir kabul etmeyen kimsenin kafir olacağında şüphe eden kimsenin de kafir olacağını İslam alimleri söz birliğiyle bildirdiler. Bu söz birliği adı geçen kitaplarda yazılıdır. Kafir olmasında şüphe eden de, kafir olunca onu Müslüman bilenin nasıl olacağını ve hele onu İslam alimleri için kullanılan unvanlarla övenin nasıl olacağını düşünmeli. Bu sözümüzden böyle kimseleri İslam alimi sananların ve bunların küfür saçan sözlerini, yazılarını övenlerin, yayanların kafir olacaklarını iyi anlamalı. Övmek, yaymaya çalışmak ve reklamını yapmak, razı olmayı, beğenmeyi gösterir. Küfre rıza, küfür olur. Küfre rıza demek, kafirin küfür üzere kalmasını istemek değil, onun küfrünü beğenmek demektir. Bu vesikalardan açıkça anlaşıldığına göre, 1. Ehli kitabın tamamı, yani bütün Yahudi ve Hristiyanlar kafirdir. 2. Yahudi ve Hristiyanları kafir kabul etmeyen de kafirdir. 3. Yahudi ve Hristiyanları kafir kabul etmeyenin kafir olacağında şüphe eden de kafirdir.